Gibi gelip geçtin hayatımdan. Dinmedi içimde o acı hatıran. Ağladım boşuna, dizlerim bağlanmış. Sensiz her şey boş, her şey yalanmış. Ne fayda yaram dinmez, günlerim geçmek bilmez, anılarım silinmez, yarim yarim. Sensiz yapamam, buralarda duramam. Kolay değil inan, başkasıyla olamam. Sensiz yapamam, buralarda duramam. Kolay değil inan, başkasıyla yapamam. Yar söyle nasıl alışırım yokluğuna. Terk edip gidişin yıllardır aklımda. Ben seni unutmam, unutamam, yanarım. Kırgın olsam da hep seni ararım. Ne fayda yaram dinmez, günlerim geçmek bilmez, anılarım silinmez, yarim yarim. Sensiz yapamam, buralarda duramam. Kolay değil inan, başkasıyla olamam. Sensiz yapamam, buralarda duramam. Kolay değil inan, başkasıyla yapamam.